Türk aydınları içerisinde Beşir Fuad sıra dışı bir yere sahip. Henüz 35 yaşında hayatına son veren Fuad, ölümüyle büyük bir şok yaratmıştı. Tüm benliğini bilime ve pozitif düşünceye adayan bu genç aydını gelin daha yakından tanıyalım. Beşir Fuad 1852'de İstanbul'da hali vakti yerinde olan Gürcü asıllı bir ailede doğdu. Maraş ve Adana mutasarrıflıklarında bulunmuş olan Hurşit Paşa ile Giresunlu Memiş Paşa'nın kızı Habibe Hanım'ın oğluydu. Fuad ilk olarak çoğunluğun gittiği ve dini ağırlıklı derslerin okutulduğu Sübyan Mektebi'ne değil, batılı bir anlayışla eğitim veren İstanbul Fatih Rüştiyesi'ne gönderildi. Devrine göre seviyeli bir öğretim veren Fatih Rüştiyesi'nde 5 yıl okuduktan sonra bir müddet babasının görevi dolayısıyla bulundukları Suriye'de Halep Cizvit Mektebi'nde tahsil gördü. Bu Fuat'ın Tanrı ile olan rabıtasını kesmesine ve bilimi hayatındaki yegane rehber kabul etmesine neden olan en baş sebep olarak düşünülmekte. Cemil Meriç onun tedrisatının ruh ve mana dünyasında yarattığı bunalımını şu sözlerle aktarmıştı. Alışkanlıklarıyla Osmanlı, kafasıyla Fransız. Beşir Fuat'ı Cizvitliler zehirledi. İmanını kaybeden o coşkun zeka yeni bir din buldu kendine. Maddecilik, Batı'nın müsibet ilimlerini naslaştırdı. Kılıç bir fetih aracı değildi artık. Bu okulda çok iyi derecede Fransızca öğrendi. 1871'de Askeri İdadi'den, 1873'te Mektebi Harbiye'den mezun oldu. Batılı bir eğitim almış olan Beşir Fuad, Sultan Abdülaziz'in yaverlik görevi başta olmak üzere birçok devlet kademesinde önemli görevler üstlendi. Girit başta olmak üzere birçok cephede savaş kahramanı sayılabilecek yararlılıklar gösterdi. Osmanlı-Sırp Savaşı başlayınca gönüllü olarak savaşa katıldı. Ardından Osmanlı-Rus Savaşı'nda ve Girit isyanlarının bastırılmasında gönüllü görev aldı. Girit'te birkaç yıl kaldı. Bu süre içinde İngilizce ve Almanca öğrendi. Kolağası rütbesiyle Harbiye Levazımat-ı Umumiye Dairesi Teftiş Komisyonu üyesiyken askerlikten istifa etti. Kendisini tamamen yazı ve yayın hayatına verdi. Bir ara Darüşşafaka Mektebi'nde fahri olarak öğretmenlik yaptı. Beşir Fuad sıra dışı bir Osmanlı aydını olarak karşımıza çıkıyor. Biyografi, edebiyat eleştirisi, felsefe ve bilim alanlarında eserler verdi. Kısa yaşamı boyunca 16 kitap ve 200 makale yayınladığı biliniyor. Dergicilik konusunda da deneyimi olan Fuat, Saadet, Tercüman-ı Hakikat, Ceride-i Havadis gibi gazetelerde yazarlık yaptı. Beşir Fuad'ın 1883 sonlarından başlamak üzere ölümüne kadar geçen 4 yıllık kısa fakat çok yoğun bir yazı hayatı olmuştu. Önce Mustafa Reşid'in çıkardığı Envar-ı Zeka Mecmuası'nda telif ve tercüme yazıları çıktı. Daha sonra birkaç arkadaşıyla Haver dergisini çıkarmaya başladı. 1884'te tamamıyla fenni konulara dair yazıların neşredildiği Güneş dergisinin imtiyazını satın aldı. Ancak Güneş 12 sayı çıkabildi. 1884 yılının sonlarına doğru Türkiye'nin en eski özel gazetesi olan Ceride-i Havadis'in ıslah edilmesi teşebbüsüne geçilince bu maksatla baş muharrirliğine Beşir Fuad getirildi.
Edebi tenkit alanında dikkate değer görüşler ortaya koyan Beşir Fuad, devrinde pek çok edebiyatçıyla ters düştü. Dönemin romantizminden etkilenmiş yazarlarına karşı fen ve felsefenin ve maddenin gücünü ve önemini savundu. Sanat ve felsefeyle ilgili düşüncelerini en açık şekilde Muallim Naci ile mektuplaşmalarını içeren İntikad adlı eserinde ortaya koydu. Özellikle ölmeden önceki yıllarda çok yoğun bir şekilde yazı çalışmaları yaptı. Avrupalı pozitivistler gibi Hristiyanlık aleyhinde bulunan birçok yazısında ilmin gerçeklerine karşı geldikleri, dini zulümlerine alet ettikleri gerekçesiyle papazları yerdiği yazılar kaleme aldı. Beşir Fuad bilim ve felsefeye ilgi duyuyor, çok iyi derecede İngilizce, Almanca ve Fransızca bildiği için Batı'da gelişen fikir ve sanat akımlarını hızla ve yakından izleyebiliyordu. Tercüme yapacak ve bu dillerin öğretimiyle ilgili metot kitapları yazacak kadar iyi biliyordu. Özel yaşamına değinecek olursak ilk evliliğini çok genç yaştayken halayığıyla yaptı. Bu evlilikten Mehmet Cemil adında bir oğlu oldu. Kısa bir süre sonra eşinden boşanarak saray doktoru Kadri Paşa'nın oğlu Salih Paşa'nın kızı Şaziye Hanım'la evlendi. Bu evlilikten Namık Kemal ve Mehmet Selim adlı iki oğlu oldu. Oğlu Namık Kemal 1,5 yaşında kızılcık hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. Oğlunu kaybettikten bir yıl sonra annesi de öldü. Üstelik öncesinde annesini tımarhaneye yatırmak zorunda kaldığı biliniyor. Götürdüğü bir doktor annesini hastaneye yatırmasını teklif etmişti. Çünkü kendisine ya da başkasına zarar verme gibi eğilimleri vardı. Annesinin tek çocuğuydu. Sonunda annesini tımarhaneye yatırmak zorunda kalmıştı. Psikolojik rahatsızlığı olan annesinin ölümü de çok sarsmıştı onu. İnternette yer alan bilgilerde annesinin şizofreni olduğu, paranoyaya kapıldığı ifade ediliyor. Bu rahatsızlığın genetik olduğu endişesini üzerinde taşıdı. Annesinin tutulduğu zihni bir hastalığa yakalanmak korkusu hayatını allak bullak ediyordu. Kısacası delirmekten korkuyordu. Hastalıkların kalıtsal olduğuna inanıyor ve bir gün kendisinin de mutlaka cinnet geçireceğini düşünüyordu. Bu süreçten sonra gece hayatına yöneldi. Bir ara İstanbul'a gelen bir Fransız tiyatrosundaki bir artiste aşık oldu. Ona Kuzguncuk'ta bir ev tuttu ve onunla yaşamaya başladı. Bir süre sonra da Feride adını verdikleri bir kızları oldu. Karmaşık bir hayattı bu. Şöyle anlatmıştı olanları. Eve geldiğim zaman zevcem niçin her akşam gelmiyorsun diye serzenişler eder, ağlar. Evde birkaç gün kalıp Kuzguncuk'a gittiğim vakit artık sen benden bıktın diyerek metresim ağlar. Ben iki cami arasında bir namaz gibi kaldım. Hiçbirine dert anlatmak mümkün değil diyordu. Daha sonra eşi ve metresi arasında büyük problemler yaşadı. Süreç içerisinde babasından kendisine kalan mirası da tüketen Fuat bu nedenle geçim sıkıntısına düştü.
Ailesinin geçimini sağlamakta daha fazla zorluğa düşmemek için hayatına son verdiğini açıklayan bir mektup bırakarak 5 Şubat 1887'de hayatını kaybetti. Ölümünü çok önceden planlamıştı aslında. Arkadaşı Ahmet Mithat Efendi'ye bir mektup bile yazmıştı. Yapacaklarını harfiyen anlatmıştı. Bu sıradan bir ölüm değildi. Beşir Fuat takvimler 1887'yi gösterdiğinde evinde bileklerini keserek canına kıymıştı. Ölümünü bilimsel bir gözlem olarak kaydetmek istemişti. O anlarda hissettiklerini son yazısında anlatmıştı. Kan akarken baldızının aşağı indiğini ve kendisine kapıyı kapatmasını çünkü yazı yazdığını söylediğini anlatmıştı. Bir ağrı hissetmediğini, sadece sızı duyduğunu ifade eden Fuat, son olarak baygınlık gelmeye başladığını söylemişti. Yani Beşir Fuad'ın son sözü, son yazısı baygınlık gelmeye başladı olmuştu. Fuat'ın ölümünden sonra İstanbul'da çok ciddi derecede canına kıyma vakaları oldu. Bu nedenle 1887 yılında bu haberlerin gazetelerde yayınlanması yasaklandı. Ancak 6 ay sonra yasaklar kalktı. Mektupta naaşını teşhir malzemesi olarak tıbbiyeye hediye ettiğini yazsa da cenazesi Eyüp Sultan Kabristanı'na defnedildi. Ancak mezarı daha sonra kayboldu. Beşir Fuad'ı yakından tanıyan Ahmet Mithat Efendi onun en büyük kusurunu kimliksiz oluşuna bağlardı. Kendi toplumunu ve dinini ilkokul çocuğu düzeyindeki malumatlarla tanıyan Fuat, sahip olduğu azıcık malumatı da asıl kaynağından değil de Fransızca ve İngilizce çevirilerden öğrenmişti. Ahmet Mithat'a göre özellikle Kur'an-ı Kerim'i Fransızca tercümesinden öğrenmesi onun meseleleri yanlış ve eksik yorumlamasına neden olmuştu. Acısıyla tatlısıyla bir Beşir Fuat geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.